A kümesi bir, iki, üç, dört, beş kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde iki veya dörtten en az biri bulunur? Ne anlıyoruz bundan? En az biri bulunursa zaten veya demek en az biri bulunur demek. Yani birleşimi soruyor değil mi? Ne yapıyorduk biz bunlarda? İki tane yolumuz vardı. Daha doğrusu üç tane yolumuz vardı. Ama en pratik olan şuydu. iki veya dört bulunur cümlesinin olumsuzu neye denktir? iki ve dört bulunmaz demek. O zaman tüm durumdan neyi çıkartırız? Bunu çıkartırız. En hızlı çözüm bu. O zaman kümemizde beş eleman olduğuna göre iki üzeri beşten iki ve dördün bulunmadığı, geriye kaç eleman kaldı? üç. iki üzeri üçü çıkartırız. Bu da otuz iki eksi sekizden kaç yapar? yirmi dört yapar. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A'nın eleman sayısıyla B'nin tümleyenin eleman sayısının toplamı on dört, B'nin eleman sayısıyla A'nın tümleyenin eleman sayısının toplamı sekizdir. Evrensel kümenin elemanı kaç tanedir diyor. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. S A artı S A üssü eşittir kimdir? S E'yi verecek bana değil mi? Aynı şekilde B için de aynı koşul geçerli. S E'yi verir. Bunlar aynı örnek uzayın elemanları olduğu için. O halde ben bunları toplarsam, şunları toplarsam ne olacak? Bunları toplarsak ikişer tane gelecek. Yani şununla şunun toplamı bir evrensel. Bununla bunun toplamı da ikinci evrenselimiz. iki çarpı evrensel eleman sayısı eşittir kaç oldu? yirmi iki mi oldu? O zaman evrenselde kaç eleman var? Evrenselde on bir tane eleman var demek. A ve B iki küme olmak üzere altı çarpı A kesişim B'nin tümleyeni, üç çarpı A kesişim B ve iki çarpı B kesişim A'nın tümleyeni. Birleşimin eleman sayısı yirmi dört ise kesişimin eleman sayısı nedir? Burada kullanacağımız formül şu. A'nın A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı demektir. Bunun dışında bilmemiz gereken bir başka detay da şu. A kesişim B'nin tümleyeni kime denktir? A fark B kümesine denktir. Benzer biçimde B kesişim A'nın tümleyeni de B fark A kümesidir. Yani şekil üzerinde bunları gösterecek olursak kesişen iki kümede burası A kümesi ise diğeri de B kümesi ise o zaman şu göstereceğimiz yer şurası, şu kısım kimdir? Kimdir burası? A fark B'dir. Aynı şekilde şurası da şu kısım, bu da kimdir?
B fark A'dır. B fark A. Evet. Şimdi yukarıya döndük. Bu bir oran ve orantı yazılışı. altı, üç ve iki. Bunların en küçük ortak katı kaç yapar? on iki. O yüzden eşittir ne diyorum? on iki K. Şimdi altı çarpı A kesişim B'nin tümleyeni on iki K ise o zaman ne diyebilirim? A kesişim B'nin tümleyeni kaç olacak? iki K mı olacak? iki K olacak. Aynı şeyi bunun için uygulayacak olursak o zaman buna ne diyeceğiz? A kesişim B'nin eleman sayısı da dört K olurken kesi, diğerine bakıyorum. O da B kesişim A'nın tümleyeni. Bu da kaç olacak? altı K olacak. Şimdi bunları kümede yerleştirelim. A kümesi, B kümesi. Şu formülü kullanacaktım ama şimdi bunları verdiği için bize A fark B'yi ve B fark A'yı verdiği için böyle daha kolay olacak. Bu kimdi? A fark B'ydi. O zaman buraya ne yazıyorum? iki K. Şu da kim? B fark A. Buraya da ne yazıyorum? altı K yazıyorum. Kesişim kaç olacak? dört K olacak. Peki bize neyi soruyor zaten? Kesişimi. Şu an şunların hepsi neyi veriyor bana? Birleşim kümesini veriyor değil mi? O zaman bunların toplamı ne yapıyor? on iki K eşittir yirmi dört. K eşittir kaç olacak? iki olacak. Evet, ne arıyoruz biz? Kesişim arıyoruz. A kesişim B'yi arıyoruz. Şimdi A kesişim B zaten kaç? dört K ile gösterdik değil mi? dört K'da kaç yapar? sekiz yapar. Evet, A'nın tümleyeni B yirmi, B'nin tümleyeni A on dört. İki soru önce yaptığımız soru gibi. Bunları topladığımda ne geliyor? İki tane evrensel geliyor değil mi? İki tane S E. Bu da kaç yaptı? otuz dört. O zaman S E nedir? on yedi olacak. Şimdi evrensel küme her üç küme içinde evrensel küme. Dolayısıyla C'nin eleman sayısıyla C'nin eleman sayısının tümleyeninin toplamı yine neyi vermesi gerekiyor bana? Evrenseli vermesi gerekiyor. Evrensel bütün kümeleri kapsıyor. Dolayısıyla evrenseli biliyorum. C'nin tümleyenindeki eleman sayısını biliyorum. Yani şuranın kaç olduğunu biliyorum. beş olduğunu biliyorum. E bunun da kaç olduğunu biliyorum. on yedi. O zaman şurası da ne olacak? Toplamlar on yedi yapması için on iki olacak. Birleşimin eleman sayısı on beş, kesişimin eleman sayısı altı, A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katı. Mesela bunu direkt formülden yapabiliriz işte. A birleşim B kime eşittir? S A artı S B eksi S A kesişim B.
Şimdi birleşimin eleman sayısını biliyorum. on beş. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katıymış. O zaman buraya S iki S B yazıyorum. S B eksi kesişimde kaç eleman var? altı eleman var. Sol tarafa attıktan attığımızda burası kaç olacak? yirmi bir. üç tane S B yirmi bir olduğuna göre S B kaça eşittir? yediye eşittir. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. A fark B'de altı, kesişim birleşimde altmış, B fark A'da A'nın dört katı. Bunda küme çizersek daha rahat yapabiliriz. Şöyle kesişen iki küme çizdik. Bu A kümesi, bu da B kümesi. A fark B. A fark B neresiydi? Şu kısım değil mi? O zaman burası kaçmış? altı. Burası altı. Ayrıca B fark A kime eşitmiş? A'nın eleman sayısının dört katına eşitmiş. O zaman şuraya x dersek. O zaman şurası ne oldu bak? altı artı x oldu değil mi? Peki B fark A neymiş? Bunun dört katı. O zaman şuraya da ne yazacağım? yirmi dört artı dört x yazacağım. Bunların hepsinin birleşimi, yani hepsini birleştirdiğimizde kaç elemandan oluşacakmış? altmış. Bunları topladığımda beş x artı yirmi dört altı kaç yapar? otuz yapar. Şurası kaç olacak? otuz eşittir altmış. O zaman x eşittir altı mı oldu? Bize neyi soruyor? Kesişimi soruyor. Kesişim sadece x zaten. O yüzden cevap altıdır. A ve B evrensel kümenin boş kümeden farklı iki alt kümesi olmak üzere A fark B birleşim A'nın tümleyeni birleşim B kümesinin eşit olan küme nedir? Şimdi burada A fark B'yi ifade edebilirim. Ee, burada A fark B kime eşitti? A kesişim B'nin tümleyeniydi değil mi? Birleşim kim var? A birleşim A'nın tümleyeni birleşim B. Burada dağılım özelliği yok ama şunu şuraya tek tek şöyle ne yapabilirim? Dağıtabilirim. Evet, bu söylediğimizi yaparsak A birleşim A'nın tümleyeni birleşim B olur burası. Sonra ne gelecek araya? Sonra kesişim gelecek. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sürekli buraya dağıtıyorum. O zaman A tümleyen birleşim B birleşim B'nin tümleyeni. Şu kısım ne getiriyor?
Evrensel getiriyor. Evrensel birleşim B. Burada da şurası, pardon, şu kısım ne getiriyor? Evrensel getiriyor. O zaman A'nın tümleyeni birleşim evrensel. Evrensel bütün kümeleri kapsadığına göre o zaman E birleşim B ne olacak? E olacak. Kesişim burada da yine birleşim olduğu için yine ne gelecek? E. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? E. Bu soruda şunu bir hatırlatalım. Önermelerdeki gibi kümelerde de değiş, dağılma özelliği vardı. Şimdi A kesişim B birleşim C. Burada dağılma özelliği uygularsak ne oluyordu? A kesişim B geliyor. Sonra A kesişim ne geliyor? C geliyor. Yani şunu kullanarak bunu ve bunu dağıtıyoruz. Aralarına da ne geliyor? Birleşim geliyordu. E şimdi burada da şu ifadede bakın şunu bir bütün olarak düşünüyorum. Tek bir küme gibi. Bunu şuradaki sembolü kullanarak dağıtıyorum. Dolayısıyla iki sembolün, yani dağıttıktan sonra araya ne gelecek? Araya şuradaki sembol gelecek bakın. Çünkü kırmızıyla gösterdim, birleşimi dağıttık. A kümesi on ile bin arasındaki dördün katları, B kümesi de yirmi beş ile dokuz yüz arasındaki üçün katları. Kesişim sorduğu için her iki kuralı da sağlaması gerekiyor. O yüzden şöyle bir sayı doğrusu çiziyorum. Şuraya on, sonra yirmi beş, sonra dokuz yüz ve sonra bin. Şimdi birinci küme şurası. İkinci küme burası. E bunların kesişimi o zaman neresi olacak? Şu kısım olacak. Yani B'nin aralığı. Bunun dışında nedir? Buradan dördün katı, buradan da üçün katı. E kesişim olduğu için kime bakacağız? on ikinin katlarına bakacağız. Yani yirmi beşten büyük, dokuz yüzden küçük on ikinin katları. Kim var? yirmi beşten büyük olacaksa on ikinin katı kim var? otuz altı var. Sonra kim var? kırk sekiz var. Bu şekilde devam edeceğiz. dokuz yüzden de küçük olacak. O yüzden bir köşede dokuz yüzü on ikiye bölerseniz doksanda on iki kaç defa var? yedi defa mı var? yedi kere seksen dört yapıyor. Evet. seksen dört. O da ne yaptı? Şurası altmış beş. Evet, tam bölünüyormuş.
O zaman yetmiş beş. Peki yetmiş beş dahil mi?
Değil.
yetmiş beş dahil değil. O zaman e, demek ki beş ile çarptık. O zaman dokuz yüzden önceki, dokuz yüzden on iki önce kim var? sekiz yüz seksen sekiz mi var? on iki önce. Evet, terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terimden
İşlem yirmi beş dahil.
ilk terimi çıkartıyoruz. yirmi beş yalnız on ikinin katı değil.
Hı.
Yani on ikinin katı olsaydı onu dahil ederdik. Bölü artış miktarı kaç? on iki artı bir. Neymiş? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Evet, bu işlemi yaptığımızda da neyi bulmuş olacağız? Cevabı. A kümesi yirmi ile yüz arasındaki tam sayılar. B kümesi otuz ile yüz yirmi arasındaki ikinin katı olan tam sayılar. A fark B. A fark B neresiydi? A fark B şurası. Şimdi A fark B'yi bulmanın yolu nedir? A kümesinden kim atılır? Kesişim kümesi atılır. O zaman A'nın eleman sayısını bir bulmamız gerekiyor. A'nın eleman sayısı son terim doksan dokuz, ilk terim yirmi artı bir. Artış miktarı birer birer. Bütün tam sayılar istiyor. doksan dokuz, yüz seksen mi yaptı burası? Şimdi kimi bulmam gerekiyor? Kesişimi bulmam gerekiyor. Şimdi kesişim de yirmi, otuz, yüz ve yüz yirmi dersek şöyle yirmi ile yüz şurası. otuz ile yüz yirmi burası. O zaman bakacağım yer neresi? Şura. Evet, bu aralıktaki otuz dahil mi? Hayır. yüz dahil mi? Hayır. O zaman bu aralıktaki kimlere bakacağım? Hem tam sayı olacak hem de ikinin katı olacak. Yani ikinin katı olanlara bakacağım. Kim var? otuz iki, otuz dört şeklinde gidiyor ve en son kaç oluyor?
doksan sekiz.
doksan sekiz oluyor. Evet, bunların terim sayısını bulacağım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu da ne yapıyor? doksan sekizden otuz iki çıkınca altmış altı. ikiye böldük. otuz üç, bir daha kaç oldu? otuz dört. O zaman A'nın eleman sayısı kaçtı? seksen. Kesişimin eleman sayısı kaç? otuz dört. Dolayısıyla çıkarttığımızda cevap ne olacak? kırk altı.
Evet, A kümesi E'nin alt kümesiymiş. Yani evrenselin. Şurada A ile tümleyen arasında ilişki vermişler. Şimdi biz neyi biliyoruz? S A artı S E'nin kime eşit olduğunu, pardon A üssünün kime eşit olduğunu biliyoruz. S E'ye eşit olduğunu biliyoruz. Yani S A artı S A üssü eşittir kaç? yirmi mi? Şurada da üç S A üssünü sol tarafa atacak olursam eksi üç tane S A üssü eşittir eksi dört olur. A'yı sorduğu için tümleyeni yok ediyorum. O zaman bunu ne yapacağım? üç ile genişletip taraf tarafa ne yapıyorum? Topluyorum. Evet. Ne oldu burası? dört tane S A yaptı. Şunlar ne yaptı? Gitti üç ile çarpınca. Tabi bununla çarpmayı unutmuyoruz. altmış. E, dördü çıkartacağız. elli altı. O zaman S A eşittir. Bunları sadeleştirdiğimizde kaç oluyor? on dört oluyor. A'nın eleman sayısı on dört olacak. iki ayrık alt küme. Şimdi ayrık alt küme diyorsa o zaman ortak eleman yok demektir. Ne demiş? Ayrık iki alt kümesidir. Evet. Şimdi şuradaki cümle. Bunu önermelerde ve veya da çok yaptığınız şey bu. A birleşim B'nin nesidir? Tümleyenidir. Şimdi bu kümeler ayrık. Birisi böyle, birisi böyle. Bunları da kapsayan bir evrensel var değil mi? Şimdi A'nın eleman sayısı kaç? dört. B'nin eleman sayısı kaç? yedi. Peki bana sorduğu yer neresi? Bana sorduğu yer şu dışlar. Değil mi? Evet, toplam eleman sayısını biliyorum. O zaman ne yapabilirim? Buradaki elemanları, yani yirmiden neyi çıkartacağım? on biri çıkartacağım. O da ne yapacak? dokuz yapacak. A ve B kümeleri için A fark B boş kümeden farklı. Ne anladık bunu? A fark B'nin mutlaka nesi olacak? Elemanı olacak. Burada ne diyor? A fark B ile B fark A'yı birleşimi kaç olacakmış? yirmi. O zaman kesişen iki küme çizdik. Bunları kapsayan bir evrensel çizdik. A'nın eleman sayısı on iki. Şu iki eleman kısımdaki eleman sayısı toplamı kaç olacakmış? yirmi ve A fark B'de mutlaka eleman varmış. Şimdi şuraya A, şuna B, şuna C dersek. A'nın eleman sayısı kaç? on iki. O zaman A'nın eleman sayısı on iki ise A artı B kaça eşittir? on iki eşittir. Söylediği yere bakalım. Bu da A ile C'nin toplamı değil mi?
Hı hı.
Bu da kaç yapıyor? yirmi yapıyor.
Evet, bizden ne istiyor? B artı C'yi istiyor. B artı C'nin ne olmasını istiyorum? Çok olmasını istiyorum. E şimdi B artı C'nin çok olması için A'yı mümkün olduğunca az almalıyım değil mi? Evet, ama A fark B'yi de sıfır alamıyorum. O halde en az kaç alabilirim? bir alabilirim. En az bir alınca o zaman diğer tarafa kaç tane eleman kalır? Yani C'ye on dokuz eleman kalır. Doğru mu? Buraya da on bir eleman kalır. Bunların toplamı da kaç yapacak? otuz mu yapacak? İngilizce, Almanca, Fransızca bilen öğrencilerin bulunduğu bir sınıfta sadece bir dil bilen on kişi, iki dil bilen yedi kişi, en az iki dil bilen on bir kişi olduğuna göre üç dili de bilenlerin sayısı sınıf mevcuduna oranı nedir? Şimdi bu tip sorularda şekil çizip harflendirirsek anlaması da çözmesi de kolay olur. A, B, C, D, E, F, G diyelim. İngilizce, Almanca ve Fransızca olarak isimlendirelim. Sadece bir dil bilen, sadece bir dil bilen A, C ve G. Bunların toplamı olmuş. İki dil bilen yedi kişi var. İki dil bilenler sadece iki dil demiyor değil mi? Gerçi iki dil bilen, iki dil bilenler de kimler? B, D, F. Bu da kaçmış? yedi. En az iki dil bilen. Şimdi en az iki dil bilen deyince bunun içine kim de giriyor? üç dil bilenler de giriyor değil mi? Yani şurası. O zaman buraya bir de kim ekleyeceğiz? O zaman E çıktı direkt ortaya. Yani gerçi direkt yazalım o zaman. E buradan ne gelecek? on bir eksi yediden dört olacak. Evet, şurası dört oldu. üç dili de bilenlerin sayısı. üç dili bilen kaç kişi varmış? dört kişi. Toplam sayı ne? E, toplam sayı şunların hepsinin toplamı değil mi?
Evet.
Bunların hepsini toplayınca kaç yapıyor? on bir, yirmi bir yaptı. Evet. A şıkkıdır. Doğru cevap. İngilizce, Almanca, Fransızca bilen veya bilmeyenlerden oluşan on beş kişilik bir grupta İngilizce bilenler Almanca bilmekte, Fransızca bilenler ise Almanca bilmemektedir. Sadece bir dil bilen sekiz kişi, en az bir dil bilen on iki kişi olduğuna göre bu üç dili bilmeyen kaç kişi vardır? Şimdi burada şu cümleye dikkat edelim. İngilizce bilenler Almanca bilmekte dediğine göre İngilizce kümesi Almanca kümesinin içinde olması gerekli. Fransızca bilenler ise Almanca bilmemektedir dediğine göre kesişme olmayacak demektir. Yani Fransızcayı da şöyle ne yapacağız? Dışarıya yazacağız. Bir de ne olacak? Hiçbirini bilmeyenler de olduğu için evrenselimiz olacak. Ne diyor? Bilen veya bilmeyenlerden oluşan.
Sadece bir dil bilen, en az bir dil bilen. O zaman şunları harflendiriyorum. A, B, C, D. Şimdi A ne biliyor? İngilizce biliyor, Almanca biliyor. İki dil biliyor. B sadece Almanca biliyor. C sadece Fransızca biliyor. D hiçbirini bilmiyor. Şimdi sadece bir dil bilen kaç kişi varmış? sekiz kişi. Sadece bir dil bilen kim burada? B ve C. Bu kaç eşit? sekize. En az bir dil bilen, yani bir ve iki dil bilen. Onlar da ne oluyor? A artı B artı C, bu da kaç eşitmiş? on iki. O zaman D çıktı ortaya. D kaçtır? üç. Evet, B ile C'nin toplamı sekiz olduğuna göre. Evet, cevabı bulduk. Bunu soruyor zaten. üç dili de bilmeyen, ama mesela kimi de bulabiliyoruz biz buradan? A'yı da bulabiliyoruz istersek. O da kaç yapıyor? dört yapıyor. Türkçe ve matematik derslerinden geçenlerin veya kalanların bulunduğu bir sınıfta iki dersten geçen sadece birinden kalan, e, bu sınıfta iki dersten sadece birinden kalan iki kişi, ikisinden geçen üç kişi ve iki dersten de kalan on dokuz kişi olduğuna göre bu sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi şu Türkçeden geçenler olsun. Şu matematikten geçenler olsun. O zaman dışarıya da bir evrensel çizeceğim. Şöyle harflendiriyorum. A, B, C, D. Ne diyordu? Matematik derslerinden geçen bulundu. Her iki dersten sadece birinden kalan iki kişi varmış. Sadece birinden kalan iki kişi var. İkisinden geçen üç kişi var. Evet, sadece birinden kalan iki kişi dediğine göre bu kimdir? A ve C'dir. Bunların toplamı kaçmış? iki. Her ikisinden geçen üç kişi. E, B'yi de bulduk o zaman. B'de kaç kişi? üç. Her iki dersten kalan on dokuz kişi var. Her iki dersten de kalanlar D'ydi. Bu da kaç olacakmış? on dokuz. Bu sınıf mevcudu nedir? Bu sınıf mevcudu burada gördüğümüz sayıların tümünün toplamı olacak o zaman. Yani yirmi dört kişilik bir sınıftan bahsediyoruz.